Merhaba sevgili miniklerim. Yeni bir derste daha birlikteyiz. Evet çocuklar. Yine bugün zamana yolculuk yapacağız. Düşünün ki zaman makinesine bindik. Öncesine gidiyoruz veyahut da sonrasına gidiyoruz. Bunları hayal edelim ve bunlarla ilgili sorular hazırladım çocuklar. Hep beraber yapalım. Yine sorularda sınıf arkadaşlarınızla birlikte içinde sınıf arkadaşlarınızın olduğu sorular var. İşte karakterleri daha iyi anlayabilmeniz için bu karakterleri kullanacağız çocuklar. Çözmeye başlıyoruz şimdi. Yine aynı şekilde soruyu çok güzel okuyoruz. Soruyu anlamaya çalışıyoruz. Ondan sonra işlemlerine geçiyoruz çocuklar. Birinci soru. Hacer 12 yaşındadır. Kardeşi Gökçe Hacer'den 3 yaş küçük olduğuna göre Gökçe kaç yaşındadır? Dünkü dersimizde abisi ve ablasını işleme koymuştuk. Kendinden büyüklerin yaşlarını bulmuştuk. Şimdi bunu ayırdım çocuklar mantığını anlamak için. Bugünkü derste küçük kardeşin yaşlarına göre hesap yapacağız çocuklar. Sonra dersin sonunda da aradaki farkı anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bir dahaki derste de iki işlemli problemlere geçiyoruz çocuklar. Kolaydan zora doğru gidiyoruz. Şimdi Hacer 12 yaşındadır. Kardeşi Gökçe Hacer'den 3 yaş küçüktür. İki tane resim koydum çocuklar. Çizmeye zaman kaybı olmasın diye ama siz istediğiniz gibi resminizi kendiniz yapabilirsiniz çocuklar. Hacer 12 yaşındaymış. Bu büyük olan kim? Hacer. Hacer kaç yaşındaymış? 12 yaşındaymış, değil mi? Kardeşi Gökçe Hacer'den 3 yaş küçükmüş. Çocuklar 3 yaş küçük demek, boyuna bakıyoruz. 3 yaş küçük demek daha az demektir Hacer'in yaşından, değil mi? 3 yaş küçük. Bu kimmiş? Gökçe'ymiş, değil mi? Gökçe Hacer'den 3 yaş küçükmüş.
Bize Gökçe'yi soruyor çocuklar. 3 yaş küçük demek Hacer'in yaşından 3 yaş daha az demektir. Azalma deyince aklınıza hangi işlem geliyordu çocuklar? Evet, tabii ki çıkarma. Demek ki Hacer'in yaşından 3 yaş daha az. Yani 3 yaş daha çıkarıyoruz çocuklar. 3 yaş çıkarıyoruz. 3 yaş çıkarmak 1 yaş olsaydı 12'den 1 azaltıyorduk, 11. 2 yaş olsaydı 10, 3 yaş olunca 12'den 3 adım geri gidiyoruz. 9 olur değil mi? 12'den 3 çıktı. 12, 11, 10, 9. Demek ki Gökçe kaç yaşındaymış? 9 yaşındaymış çocuklar. Evet, Gökçe'nin yaşını bulduk. Geçiyoruz ikinci soruya çocuklar. Ceylin 13 yaşındadır. Kardeşi Ceylin'den 2 yaş küçüktür. Ceylin'in kardeşi kaç yaşındadır? Yine aynı şekilde çocuklar. Yine düşündüğümüzü söyleyelim. Ceylin, büyük olan Ceylin olsun. Ceylin. Peki Ceylin kaç yaşındaymış? 13 yaşındaymış. Verilenleri resmin üzerine koyuyoruz çocuklar. Ceylin 13 yaşındaymış. Kardeşi Ceylin'den 2 yaş küçüktür. 2 yaş küçük demek bu kardeşi. Kardeş. 2 yaş küçük demek ne demektir? 2 yaş daha az demektir, değil mi? Küçük, az. Az demek ne demektir? Azalma. Oradan esinlenin çocuklar. Çıkarma. Demek ki 13'ten 2 yaş küçülteceğim. 2 yaş geri gideceğim çocuklar. Geri gitmek ne demekti? Çıkarma işlemi demekti. O zaman ben ne yapıyorum yavrum? 13'ten şuraya yapayım mı çocuklar? 13'ten 2'yi çıkarıyorum, değil mi? 13, 12, 11. İki adım geri gittik. Sayı doğrusunu düşünün. Sınıfımızdaki sayı doğrusunu düşünün zemindeki. Neydi? Çıkarma işlemi yaparken geri geri gidiyorduk değil mi sayı doğrusu üzerinde? Burada da öyle. 13 sayı doğrusunun 13 sayısının üzerine durduk. Ceylin'in yaşı. İki adım geri gidiyoruz. 13, 12, 11. Demek ki kardeşi kaç yaşındaymış çocuklar? 11 yaşındaymış çocuklar. Evet. Geçiyoruz. İkinci soruya, üçüncü soruya.
Şimdi yine aynı, yine sınıfımızdaki arkadaşlarımızdan aldık çocuklar, esinlendik. Elif Su 10 yaşındadır. 2 yıl önce Elif Su kaç yaşındaydı? Şimdi burada kardeşi değil de kendisinin 2 yıl önceki yaşını soruyor çocuklar. Bu Elif Su şu anki yaşı değil mi? Şu anda 10 yaşında. Adını yazalım. Elif Su. Elif Su kaç yaşındaymış? 10 yaşındaymış değil mi? Onu koyduk. Peki 2 yıl önce ne yapacağım? 2 adım geriye gideceğim değil mi? 1 yıl önce Elif Su kaç yaşındaydı? Şu anda 10 yaşında olduğuna göre 1 yıl önce daha küçüktü değil mi? 1 yaş küçüktü. 9 yaşındaydı. 2 yıl önce 2 yaş küçüktü. 2 yaş olunca 10'dan 2 adım geri. 10, 9, 8. Ne yapacağız burada çocuklar? 10'dan 2 adım geri gideceğiz. Çıkaracağız. 10'dan 2'yi çıkaracağız. İşlemimiz hep ne? Çıkarma işlemi. Demek ki Elif Su 2 yıl önceki yaşı. 2 yıl önceki yaşı değil mi? 2 yıl önceki yaşı. Bakın burada Elif Su şu anki boyuna ne anlıyoruz? Zaman yıl geçtikçe büyüyüp gelişiyoruz. Boyumuz uzuyor çocuklar. Kilomuz artıyor değil mi? 2 yıl önce daha küçüktük, daha azdık. Daha az olunca aklımıza hangi işlem geliyor? Çıkarma işlemi geliyor değil mi çocuklar? Bunları unutmayalım çocuklar. Geçiyoruz dördüncü soruya. Mahmut 14 yaşındadır. Evet Mahmut. Seninle ilgili şimdi bir soru yapıyoruz. İyi dinleyelim. Kardeşin de iyi dinlesin. Mahmut 14 yaşındadır. Kardeşi Mahmut'tan 3 yaş küçüktür. Mahmut'un kardeşi kaç yaşındadır? Evet Mahmut, seninle ilgili seçtiğim fotoğrafı beğendin mi? Evet, yani resimleri internetten buluyorum, koyuyorum çocuklar. Tabii ki size benzemiyor ama sembolik olarak resimleri kullanarak daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum çocuklar. Mahmut. Mahmut'u koyduk. Mahmut kaç yaşındaymış? 14 yaşında. Kardeşi Mahmut'tan 3 yaş küçük. Yani bakın boyundan da anlıyorsunuz çocuklar. 3 yaş küçük demek 3 yaş daha az demektir değil mi çocuklar kardeşi? Kardeşi.
Kardeş 3 yaş daha küçük değil mi? Daha az. O zaman ben kardeşinin yaşını bulmak için, kaç yaşında olduğunu bulmak için ne yapıyorum çocuklar? Mahmut'un yaşından 3 yaş küçültüyorum, azaltıyorum. Yani çıkarma işlemi yapıyorum çocuklar. 14'ten 3 çıkarıyoruz. 14, 13, 12, 11. Evet, kardeşi kaç yaşındaymış? 11 yaşındaymış çocuklar, değil mi? Evet çocuklar. Umarım güzel anlıyorsunuzdur çocuklar. Geçiyoruz 5. soruya çocuklar. Bu sefer de Elif'le ilgili, Eda Nur'la ilgili soru yazdım çocuklar. Evet. Elif 15 yaşındadır. Elif bundan 2 yıl önce kaç yaşındaydı? Elif, evet bu kim? Elif değil mi? Elif şu anda kaç yaşındaymış çocuklar? 15 yaşındaymış. Üzerine koydum. Elif bundan 2 yıl önce kaç yaşındaydı? Elif bundan 2 yıl önce daha küçüktü değil mi? Boyu daha kısaydı, kilosu daha azdı. Değil mi çocuklar? 2 yıl önce daha az. 15'ten az. 2 yıl önce 15'ten az deyince 2 yıl önceki yaşını bulmak için hangi işlemi yapıyoruz? Evet çocuklar, söyleyin bakalım. Tabii ki çıkarma işlemi yapıyoruz. Daha az olduğu için değil mi? O zaman ne yapıyorum? 2 yıl önceki yaşını bulmak için çocuklar 15'ten 2 yıl önceyi çıkarıyorum. 15'ten 2 çıktı, kaç kaldı? 14, 13. Demek ki Elif 2 yıl önce 13 yaşındaydı. 2 yıl önceki yaşı. Evet, Elif'in 2 yıl önceki yaşı 13 yaşında diye buluyoruz çocuklar. Şimdi Eda Nur'un sorusuna geçiyoruz çocuklar. 6. soruya. Eda Nur 16 yaşındadır. Eda Nur 3 yıl önce kaç yaşındaydı? Bakıyoruz Eda Nur'a. Eda Nur şu anda kaç yaşındaymış? 16 yaşındaymış. Eda Nur 3 yıl önce kaç yaşında olur? 3 yıl önce daha azdı değil mi? Daha az. Kilosu az, boyu daha az değil mi? Daha bu kadar büyümemişti. O zaman ben daha az olduğu için 3 yıl önce ne yapacağım? 3 yıl önceki yaşını bulmak için çocuklar, şimdiki yaşından 3 yıl önceyi çıkarıyorum çocuklar. 16'dan 3 çıktı. 16, 15, 14, 13 değil mi çocuklar? 13.
3 yıl önceki yaşı. Evet çocuklar. Umarım iyi anlamışsınızdır çocuklar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.